Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte okul alışverişi tanıtımını yapacağım. Arkadaşlar bir sürü defter aldım arkadaşlar. Bakın. Buna ilk olarak bakalım. Çizgili 72 sayfa A4 kağıdı. Bakın böyle. Arkadaşlar ben karar vereceğim hangi defter olduğuna, fen mi, Türkçe mi, matematik mi, sosyal mi diye. Öyle arkadaşlar. Burada da matematikmiş arkadaşlar. Bakın. Kaç sayfa? 96. Daha 4. Bunları da A101'den aldım arkadaşlar. Kral Şakir videosunda da almıştım. Bu arada arkadaşlar Kral Şakir kalemliğim şurada bakın. Şurada muhteşem takım. Böyle dizdim arkadaşlar. Şurada açacaklar var. Şu eski, şu yeni gösterdiğim. Onun videosunu da izleyebilirsiniz. Burada da deodorantlar var öyle arkadaşlar. Neyse biz devam edelim. Bu da 96 sayfa. Bakalım. Bu da matematikmiş. Bu da cetvel arkadaşlar. Bir sürü cetvel var. Sarı, pembe, yeşil, mavi. Arkadaşlar bu burada kalsın. Bu da böyle arkadaşlar. Bu da A4 80 sayfa. Bu kaç sayfaymış? Yine 80. Bu turuncu, bu mor. Böyle. Bu da not defteri. 100 sayfa. Bakın arkası da böyle. Arkadaşlar bakın. Bu da bitti. Bu da tahta kalemleri. Evet. 3 tane renk. Bu da kırmızı kalem. Bu iki tane yapıştırıcı. Bu da uçlu kalem ve silgi. Kalem ucu hediye. Bu da 40 sayfa A5. Biraz daha kısa. Burada da yapışkanlar var. İki tane. Burada da bant var.
Burada resim defteri var. Böyle arkadaşlar. Burada da şey var arkadaşlar. Çok kalem var normal. Dörtlü. Arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu videomuzun sonuna geldik. Okul alışverişi videosuydu bu. Bir dahaki videomuzda görüşürüz. Bay bay.